Vermem yok.
Eyvah.
Açmadın değil mi?
Açtım abi.
Açtı açtı.
Evet, tamam.
Bir görüş açsanız.
Adamlara bak nasıl vuruyor bana ya.
Hangara geçti biri. Onun canı çok az, onun canı çok az.
Abi çift var ki beşli
Tamam baydım. Durmuş tutuyorum ben.
bir direkt oyna kanki.
Canı çok az ikisinin de. Dışarıda son.
Mermim yok.
Watch out!
Mermim yok.
Mark the location.
Mermim yok. Helal.
Mermi bitti, mermi bitti. Ha.
Son var, son var, son var geliyor.
Gelen var, gelen var.
Vurdum bir tane, vurdum bir tane.
Helal.
Helal.
Selamünaleyküm baba yerinde.
Nerede ses?
Ne demek oğlum?
Ha.
Abi şu taraftan geldi.
Evlerden geldi.
Watch out!
Biri görüş attı, siz misiniz?
Geliyorlar bana.
Attım attım.
Bana geliyor.
Demirde.
İyi, ciddi misin?
Renault.
Nere nasıl lan, ne oluyor?
Renault sesi aldım.
Ben
Demirde adam var.
Bu demir mi?
Durmuş'un yanındayım.
Yok.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Hayır, en ilerideki.
Tamam, anladım.
Watch out!
Geliyor.
Hmm.
Oraya nasıl oynayacağız? Bir dakika, bende üç bandaj var.
Yürüyerek.
üç bandajı donayım.
Ben de bir enerji içeceği içeyim.
Fazla beş elli altı olan var mı?
Oo.
Abi şu an fazla bir şey değil yani.
Bana atıyor oradan ya. Candayım. Sargı dönüyorum.
Vurdum ki Çıkaramaz bayağı.
İki tane S K S yedi, onun bayılması lazım ya.
Ben ilk de ben vurdum ama.
Kası var demek kanka.
Ben biraz uğraşıyorum.
Sanki
Cam basacak.
Tek olma ihtimali var.
Tek zaten ya.
öyle abi zaten. O merdivenlere pusacak şimdi bizden olan viraja.
Hmm.
Tamam, ben buradan bekliyorum, bakıyorum o zaman.
Görüş attım bir Durmuş, bekle.
Sen göremezsin ki.
Görürüm buradan.
Selamünaleyküm baba yerinde.
Siz nereden oynuyorsunuz?
Gördük.
Ne?
Bak gördüm.
Oo.
Bada bop boom pow.
Oğlum bayağı vurmuştum ya. Nasıl ölmedi?
Nasıl bayağı vurmak o?
Abi nasıl ölmedi ya? Allah Allah.
Ben yanımdakini Mehmet abi sandım da güvendim de çıkıyorum.
Oğlum bunda nasıl bir pompalı varmış diyeceğim ben. Aha Mehmet abi sen miydin bu?
Geldim sen.
Ismarlar mısınız ya?
Bende hiç para yok.
Malta School Pochinki.
Evet. Tamam, biriniz M dört ısmarlayın lan.
Abi alamıyorum şimdi M dört cidden.
Milita'ya. Milita'ya hadi.
Al abi para, al abi para.
Ben aldım beyler, ben aldım.
Tamam.
Aldım. Kardeşiniz yine düşünüyor siz hadi. Abi ilk Malta'ya gidelim. Bin seri bin.
Durmuş seri bin diğer haydi ya, ben bu çocuğu atarım ya.
Kanka Durmuş isim kullanmadım bu arada. Kanka sen yanlış duydun.
Neyse arkadaşlar durun bakalım.
Araç var şeyin arkasında. Kamyonun arkasında araç var.
Çok kastı.
Adam yok.
Aha.
Aa bu nasıl bir kasma?
Kasıyor ama.
Oğlum ölüyor lan.
Kasıyor ben söyleyeyim.
Şura olabilir.
Yolda adam.
Enemies ahead!
Gördük. Şurası şurası.
Eyvah.
Tamam o düştü. Durma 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 durma.
Dur dur aldık abi aldık, adamlar baydı hadi. Aldık.
Durma. Ben ne yapayım? Oğlum ben hiçbir şey alamadım ha.
<laughs> Adamın bir kıyafetleri kaldı. Alacağız sana.
Bildiğin adam S K S şov yaptı ya şurada.
Vallahi. Üçümüzü üçümüzü aldı zaten.
Lan.
Allah'ım ya. Vuramadım ya. Motorla uçtum uçtum gittim ya.
Ben fark ettim bir tık bunu.
Yeni drop geliyor.
Nereye drop geliyor?
Baksa uçağı abi önümüzde. Yasnaya doğru geçiyor.
Oğlum ben kaldım ha bu arada geride, haberin olsun. Sen kendin gidiyorsun şu an.
Ha ben tek mi gidiyorum şu an?
Ha.
Bin abi.
Evet öldüm ben.
Dur dur bekle bekle bekle.
Bin abi.
Geliyoruz. Toros'un olduğu bina mı? Bir görüş açıyorum ben.
Açtım ben.
Tamam ben de attım bir tane. Artık almış.
O ufak odada, ufak odada. Çıktı dışarı.
Neyse.
Tolga ben bunu şeyde görüyordum.
Ben ben.
M yirmi dörde geçiyorum.
Duman olan ne?
Drop.
Altımızda falan hariç.
Kasıyor.
Adam var samanda. Şu saman.
Enemies ahead!
Tamam o düştü. Bu nereye cover almıştı?
Şurada duruyorum.
Buraya bir yere cover almıştı ha. iki üç hit yedi benden. Oy! Nasıl lan? O canı çok az onun. Can basacak.
Enemies ahead!
Reco'yu alın girin de. Geliyorum ben. As. Arkadaki evde. Aa aşağı iniyor. Öyle değil böyle bitirilmeye oynanır. Oynuyorum ben.
Watch out!
Hepsi öldü. Durmuş. Ah be.
Durmuş. Çok özür dilerim Durmuş.
Yasna'dan Tokiler'den tarafından ses geldi ayrı.
Bunu söyleme.
Bir dakika abi.
Mosin var burada.
Diu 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 diye ses tutuyor. Oyun birinin şeyinden bilgisayarından. Ritmik küt yine baga giriyor herhalde.
Kasıyor da ya. Kasıyor diyeyim. Pink var. Şurada abi.
Enemies ahead!
Görüş açmışlar şuraya önüme.
Bence yerini belli etmiyor ben de. Aha adam görmüş mü?
beş elli altım yok. İçeride bir yerdeler ya, onu kesin eminiz.
Bence
Düştü bir. Şu evin çatısı.
Enemies ahead!
Görüş aç. Arkada. Geliyor bak. Soldan açıldım. Dikkatli ol teksin. Eve girdi galiba.
Enemies ahead!
Ya da kaçıyor. Kaçıyor hala.
Watch out!
Kiliseye mi girdi?
Hayır.
Bu pusuyor bir yerde.
Watch out!
Görüş at. Hadi.
Yok.
Kaçtı bu adam, kaçtı. Aa, sistem şurayı.
Enemies ahead!
Al işte. Bekle, düşme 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 düşme.
Hayır abi burada.
Geliyorum. Geliyorum. Bekle. Canını bas. Nerede? Bayılttın nerede?
Bekle. Burada.
beş elli altı lazım. Abi her yer yedi altmış iki. Çıldırmalık oyun. Siz, dediğim yerde sis vardı, oraya oynayalım. Abi bu ne biçim bir oyun ya. Son adam düştü değil mi?
Değişik. Hı?
Son adam düştü değil mi? Bitmedi.
Bayıldı. Aynen.
Şöyle bir görüş açtım.
Görünüyorum.
Nerede görünüyor? Arkamıza attılar.
Kafamda kırmızı uzi atıyor.
Tamam, sakin. Nereden attığını görebildin mi?
Hı hı. Gördüm.
Info.
Orada gördüm.
Tamam, ben bomba atacağım bir tane oraya. Bekle. Öldü muhtemelen. Evet. Mülayim misin be? Son üç. Kasıyor oğlum, deli gibi kasıyor ya. Gel şu Toki'nin birinin tepesine çıkalım.
Tamam.
Aa, ses aldım.
Durmuş.
Gel gel gel.
Durmuş nereye gitti ya?
Mantar tarafından bir yerden ses aldım ayrı. Aa, önüm. Mantar tarafı ya kesin. Şu tepeye kadar ses vermeden gidersek alırız onları.
Enemies ahead!
Hadi. Görüş açacağım.
Abi sağında var.
Mantar düştü. Yatıyor. Yatıyor orada bir yerde. Açıkta yatıyor. Helal be. Nesin sen be? Last one.
Tamam.
Hadi oyna alana. Son bir tık beş elli altı takviyesi yapacağım ben be.
Tamam.
Sol taraf, sağ taraftan bir yerden ses geldi sanki.
Groza var burada.
Enemies ahead!
Hayır.
Kar M dört.
Aynen öyle.
Sıkıntı yok.
O kadar sağda değil abi.
İnfosu var mı?
Bilmiyorum şu an tam. Bana atıyor ya. Nereden attığını bir görebilsem var ya.
Çok güzel vuruyor yalnız.
İyi sağlam sıkıyor.
Toros'un orada galiba abi o.
Can basacağım. Abi kitim bitti. Yemin ediyorum şu adam var ya. Bitirdi bizi. Ayda alana bak. Çıkarmıyor ki.
Tamam.
Aha şunda.
Enemies ahead!
Açıktayım, hadi göster.
Benimle tanıştıracağım onu.
Açtı geriye. H S'si var. Geriye kaçıyor. Bizim de alana oynamamız lazım. Şu konteyneri aldık aldık aldık.
Enemies ahead!
Şunun birinde.
Enemies ahead!
Vurdum yine bir iki şurada.
Enemies ahead!
Şuna geçti.
Enemies ahead!
Beni naklayabilir. Canım çok az.
Gerek.
The End. Evet. Böyle de bir The End yakışırdı bize zaten. Maça bak ya. on dokuz, yirmi üç, yirmi altı, yirmi sekiz. Efsane maç. Hepinize iyi seyirler. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.